Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F N A F'ın yedinci oyununu oynuyoruz. Yani karşınızda görmüş olduğunuz oyun. Şimdi burada öncelikle size iki taktik vereceğim bu videoda. Birincisi iki bin puan yapma taktiği. İkincisi beş bin puan yapma taktiği. Yani iki bin puan yapma taktiği o kadar da zor değil. Hiç zor değil. Kolay da beş bin biraz zorlayabilir belki size. Bu puanlar peki ne işe yarıyor? iki bin yaparsanız şurada görmüş olduğunuz şu ofisi açıyorsunuz. üç bin yaparsanız bu sekiz pardon beş bin yaparsanız bunu açıyorsunuz. sekiz bin yaparsanız da bunu açıyorsunuz. Tabii ben bunu daha açamadım. Yani robotları daha tam bilmiyorum. Hani bildiklerimi ekledim ve bir şekilde beş bine tamamlayabildim. Neyse şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim. Bu tarz videoların devamından devamını çekeceğim. Haberdar olmak istiyorsanız kana-, kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Size bildirim gelecektir o zaman. Neyse şimdi ş-, ha, bir de şu da var. İstediğiniz challenge'ı yazın. Aradan seçtiklerimi yorumlarda yazın. Aradan seçtiklerimi tek tek yapmaya çalışacağım. Yani bilmiyorum. Bir sonraki videolarda onları da yapacağız. Neyse şimdi başlayalım. Öncelikle buradan en kolay robotlar. Şu üçüncü oyundaki robotlar hiç sıkıntı çıkartmayan, size zarar verse dahi asla sizi öldürmeyen robotlar. Bu üçünü açabilirsiniz ama Springtrap sizin üstünüze atlar ve sizi öldürür. Onu söyleyeyim. Onun için onu açmıyorsunuz. Şimdi şu üçünü açıyoruz ilk olarak. Sonra buradan Funtime Chica. Başka bu sırada baktığım zaman Pongay var. Biraz yanlış söylüyor olabilirim ama yani sorun olmaz umarım. Help'i açıyoruz. Sonra şu ismini bilmediğim şöyle kova, balon falan var. Bunları da yirmi yapıyoruz. Hepsini yirmi yapıyoruz. Söylediklerimi yirmi yapacaksınız. Eğer ki iki bin puan yapmak istiyorsanız. bin dört yüz puanı elde ettik. Şu ikisini de açalım. Bunlar en zararsız, size asla hiçbir şey yapmayacak, hiçbir şekilde zarar vermeyen robotlar bunlar. Kulaklığa vurdum yanlışlıkla ama neyse. Şimdi son bir tane robot kaldı. Buradan aslında her türlü robot seçebiliriz. Bonnie'yi seçeceğim ben. Çünkü hiçbir zararı yok. Aslında o Chica da olabilir ama Bonnie daha kolay. Veya hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani burada ben Bonnie'yi açıyorum ama siz, e, burada, e, Foxy'yi de seçebilirsiniz. Neydi ya bu şey, e, Rockstar Fox, pardon. Karıştırdım bir an. Neyse şimdi iki bin puanımızı elde ettik ve giriyoruz. Hiçbir şey yap. Böyle boş boş beklesem dahi bunu gayet rahat kazanabilirim. Bu hiçbir şey yapmıyor zaten. Size bağırıyor sadece gelip. O kadar.
Şeyi de durdurabiliriz. Şunu. Neydi adını unuttum. Vantilatörü de kesinlikle durdurun başladığınızda. Sıcaklığınız şurada sağ altta olacak. Bunu arttırır ama sorun olmaz. Şöyle F'ye basarak şuradaki kapıyı kapatıyoruz.
I'm my close-up.
W ile e, karşıdaki havalandırmayı
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Evet, yani ben iki bin puan yaparız derken bundan bahsetmemiştim. Bu bunu kaldırmanız gerekiyor maalesef. Yoksa rastgele bir robot ekliyor. Onun ne yaptığını bilmeyenler için söylüyorum. Rastgele bir robot ekliyor.
Today is all about me, me, me.
Bir de Funtime Chica'nın şey e, ekranınızı bozmaması için hani dalgalandırıyor mesela. Onu yapmaması için daha farklı bir şey de var. Onu da göstereceğim. Ama bu ya sus bir ya. Çok sinir bozucu. Şunun sesiyle sinir bozulmayan var mıdır acaba ya? Yorumlarda onu da belirtmeyi unutmayın. Sinir bozulmayan varsa harbiden yazsın. Tebrikler yani.
Today is all about me, me, me.
Yalnız ben böyle rahat rahat kamerayı açıp kapatıyorum da hani bir de Golden Freddy eklemiş olsa. Gerçi Golden Freddy eklemiş olsaydı şimdiye kadar bitmiştik zaten de. Neyse. Evet. Şimdi şu an hiçbir sıkıntı yok ama
Hello? Hello, hello?
her an birisi gelebilir yani.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Say cheese.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Ya ne kadar gürültülü ya bu. Bir yandan Balon Boy gelmiş şuradan bağırıyor.
Uh, you'll do fine.
Bir yandan Mangle şey yapıyor.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
İşte
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Mangle ses çıkartıyor bir yandan. Bir yandan şu telefondaki adam konuşuyor.
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
Sinirim bozuldu iyice.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups
Smile.
Funtime Chica hiçbir şey yapmıyor zaten.
alike, where fantasy and fun come to life.
Böyle karşınıza geliyor sadece. O halüsinasyonu mu oluyor tam olarak bilmiyorum ama karşınıza geliyor sadece.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Hiçbir zararı yok.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ya Mangle çok sinir bozucu bir sesi var Mangle'ın ya.
Uh, the animatronic Here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Yani burada hiçbir şey yapmasanız bile şöyle hani şu demin gelen challenge'ı değiştiren arkadaş gelmezse sorun olmuyor.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I had to run a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Hiçbir sorun yok.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Power up kullanarak onu gönderebiliyorsunuz aslında ama şöyle bir kameralara bakalım.
Okay.
Bunları da toplayalım hadi ya.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of
Bu arada şurada sıcaklık artıyor. Ben bunu mesela bakın arada düşürüyorum. dörde bastığınız zaman soğutucuyu çalıştırmış olursunuz ve soğutucuyu çalıştırdığınız zaman da işte böyle düşüyor hızlı bir şekilde. altmışa düşer en az. altmıştan sonra dörde tekrar basın ki enerjinizden yemesin. Ki bir de şurada bakın vantilatör var. Buna boşluğa basarak kapatabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi başladığınız gibi direkt hemen kapatın bunu. Yoksa çok şey olur. Bayağı bir şarj yiyor. Şarjımız şurada sol altta ve gördüğünüz gibi bu kadar. Bitti yani. Hiçbir şey yapmadım. Sadece kamerayı arada kontrol ettim, o kadar. Ve hiç zorlanmadan size ciddi söylüyorum, beş altı yaşındaki kardeşim bile şunu yapıyor yani. beş altı yaşında karde-, kardeşiniz varsa, korkmuyorsa oynatabilirsiniz. Şimdi bunları hiç değiştirmeden beş bin yapmak için de şöyle yapıyoruz. Ha bu arada şu, e, Funtime Chica geldiği zaman, e, şey yapmanız gerekiyor. Şurada bakın şunlar var. Bu ikisini kapatmanız gerekiyor. Aslında bunu kapatmasanız da oluyor ama ben bunu nedense kapatıyorum. Neyse bunu kapatalım. Funtime Chica geldiği zaman ekranınızı dalgalandırıyor. Ekranın dalgalanmaması için bunun işaretini kaldırmanız lazım. Bu işaretli olmayacak. Şimdi hemen geçelim. Buradan şöyle en baş sıradan başlayalım. Evet, burada Toy Bonnie ile Toy Chica'yı yirmi yapıyoruz. Zaten gösterdiklerimin hepsini yirmi yapacaksınız. Sonra Old Bonnie, Old Chica. Bu iki bin puandan puan yaptıktan sonra üstüne ekliyorum bakın. Sonra buradan Golden Freddy, Springtrap, Nightmare Freddy. Sonra bu, e, Fredbear. Bu da neydi? Adını hatırlamıyorum. Neydi adını unuttum. Nightmare sanırım bu da sadece. Neyse işte. Bunu da açıyoruz. Hepsini yirmi yapıyoruz bunların. Buradan sonra ne var? Bu, ee, sanırım şey Adını hatırlayamıyorum ki bir türlü. Nightmare Balloon Boy da olabilir, tam bilmiyorum. Şu Balloon Boy işte yani. Anladınız siz ya. Old Man'i açıyoruz, yirmi yapıyoruz. Sonra baktığım zaman başka e, burada Ennard var. Ennard'ı da yirmi yapıyoruz. Rockstar Foxy, e, sonra burada Molten Freddy var. Bunu da yirmi yapıyoruz. Sonra şurada Baby'nin böyle iyice parçalanmış hali var. İsmini tam bilmiyorum valla. Yani isimlerini tam olarak bilmiyorum bazılarının ama hani nasıl göndereceğimizi biliyorum. Ya şimdi hemen baştan başlayalım. Bu Bonnie size hiçbir şey yapmaz. Şu ikisine maske takmanız yeterli. Bunlar için sağ havalandırmayı kapatmalısınız. F'ye basarak yani. E, Chica için de sağ havalandırma kapağı. Bakın sağ havalan pardon. Sağ havalandırma kapağıyla sağ havalandırma aynı şey değil. Sağ havalandırma kapağını siz kamera kapalıyken görebiliyorsunuz. Kamerayı bak kameraya baktığınız zaman orada, neyse ben size anlatırım başlayınca. Ee, bu geldiği zaman, yani Old Bonnie geldiği zaman e, maske takmanız gerekiyor. Golden Freddy'de Golden Freddy gelirse anında ya kamerayı kapatacağız ya da maskeyi kapatacağız. Yani kısacası onu görmemiş gibi ona bakmamamız lazım. Springtrap zaten havalandırmanın kafasını çıkartıyor. Yüzünü görüyoruz yani. O zaman W'ye basıp havalandırmayı kapatıyoruz. Bunların hiçbiri bir şey yapmıyor zaten. Sadece en fazla üstünüze atlıyorlar ve hiçbir şey yapmıyor. Bunda da ayıcıklar çıkıyor karşınızda. Kafa sallıyorlar falan, değişik bir şeyler yapıyorlar. Onların üç tane olmaması lazım. üç tane olurlarsa Nightmare Freddy üstünüze atlar. O oyuncaklar üç tane olursa. Bu ikisi zaten bu sağdan geliyor, bu soldan geliyor bildiğim kadarıyla. İkisi, işte birisi sağdan birisi soldan geliyorlar kapıdan. Eğer ki onların gözünü orada görürseniz böyle yüzünü falan biraz görürsünüz zaten. Kapıyı kapatıyorsunuz. Buna oturuyor durumda olur. Hep oturuyorsa ona ışık tutmayacaksınız. Işık bir saniye bile tutsanız direkt üstünüze atlıyor. Bazen tabii öyle bir şey olmuyor ama asla tutmayın. Direkt üstünüze atlar. Ama ayağa kalkarsa şöyle bir şey de var işte dediğim gibi ayağa kalkarsa ona bir kere ışık tutmanız lazım ki otursun geri. Oturmazsa siz kamerayı açtığınız anda, kamerayı baktığınız anda direkt sizin üstünüze atlar. Old Man'de zaten işte ortada bir balık oluyor. Onu tutturmaya çalışıyorsunuz. Ee, Ennard'da böyle bir hani bir iki demirin birbirine çarpma sesi gibi değişik bir ses geliyor. Bunda bu ses geldiği zaman ön havalandırmayı kapatıyorsunuz W'ye basarak. Bunda hiçbir şey yapmıyor. Bunda e, Help'i zaten üstüne tıklıyorsunuz. Karşınızda çıkıyor böyle. Üstüne bir kere tıkladığınız zaman gidiyor. Rockstar Fox size seçenek sunuyor ama ben Ee, Rockstar Fox'un kuşuna yani hiç seçeneklerine falan bakmıyorum bile. Kuşuna dokunmuyorum bile. Funtime Chica zaten karşınıza geliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ee, e, adını unuttum ya. Bu neydi? Molten Freddy. Evet. Molten Freddy güldüğü zaman değişik bir gülüşü var. Güldüğü zaman W'ye basıp havalandırmayı kapatıyorsunuz. Baby geldiğinde karşınızda öyle boş boş bekliyor. Ama eğer ki kıpırdadığını görürseniz karşınızda zaten bir şey oluyor. Yıldırım işareti oluyor, öyle elektrik veriyorsunuz ona. Ona elektrik vermeniz gerekiyor. Ee, bu geldiği zaman da zaten telefonu kapatma tuşu olacak. Ekranın herhangi bir yerinde, her yerde olabilir bu tuş. Telefonu kapatmanız gerekiyor. Kapatmasanız hiçbir şey olmuyor. Sadece adam boş boş arıyor sizinle. Yani ne dediği belirsiz bir şekilde İngilizce bir şeyler konuşuyor. Freddy Fazbear Pizza falan bir şeyler diyor. Neyse. Ben şimdi burada ne olur ne olmaz diye şu challenge'ı değiştiren gelir diye ne olur ne olmaz diye bunu hatta hepsini açalım. Bunu açarsanız o challenge'ı değiştiren arkadaş gelip sizin challenge'ınızı değiştirmez. Yani onu ne yapıyor? Şimdi mesela örnek veriyorum, siz böyle bir challenge hazırladınız kendinize. Böyle bir böyle robotları seçtiniz, başladınız. Bu gidiyor mesela, size örnek vereyim. Ee, mesela Foxy'yi ekliyor veya Freddy'yi ekliyor ve bu sizin üstünüze atlayabileceği için tehlikeli bir robot olduğu için veya siz bilmiyorsunuz, hiç bilmediğiniz bir robot geliyor falan yani. Neyse, rastgele bir robotu ekliyor işte oyununuz içerisine. Şimdi başlayalım. Zorlamadan yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle hemen buraya gelip e, gir, şuradan şurayı kapatıyoruz ki şey gelmesin diye. E, Old Chica gelmesin diye. Bakın iki tane oldu şu şeyler. Ayıcıklar burada. Işık tuttum, gittiler. Işık tutmanız gerekiyor onlara. Bakın sağda gözlerini gördüm hemen. Kapatıyorum orayı. Şimdi sesleri duyuyorsunuz zaten. Demin e, Molten Freddy'nin gülüşünü duydunuz. O şeyin Ennard'ın sesini de duy duymuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Bunlar geldiği zaman böyle maske kapatıyorsunuz işte.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Bakın böyle karşınıza geliyor bu. Şunların geldiğini şeyden de anlayabilirsiniz.
It may take a few moments.
Şurada, şurada gözlerini görüyorsunuz.
Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see.
Bir de üstüne şey yapıyorlar ya. Neydi onun adı? Bakın kafasını çıkarttı buradan.
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
W'ye basıyorum. Ve gül, gülüyorlar zaten soldan veya sağdan gelirse bu robotlar.
Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Evet, şarjı deli gibi yemişiz.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to
Çünkü vantilatör açık.
Today is all about me, me, me.
maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Evet, Bonnie gitti mi?
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Gitti.
Every location is filled with one.
Bakın bu karşınızda böyle duruyor. Eğer kıpırdarsa kesinlikle direkt buna basıyoruz. Bakın şurada yıldırım işareti var. Burada elektrik vermiş oluyoruz buna. Şunu da kapatalım. Burası biraz zorluyor aslında ama şuraya ışık tutarsanız bir şey olmuyor ama şu tarafa dönüp ışık tutarsanız direkt o şey üstünüze atlayacaktır. Şu balon boy. Bakın sağdan sesini duydum. Kapatıyorum. Soğutucuyu açmak için dediğim gibi dörde basmanız yetiyor.
I'm ready for my close-up. Today is all about me, me, me.
E, şu an çok konuşmuyorum ama hani iyice buraya odaklanmam gerektiği için. Çünkü azıcık dikkatim dağılırsa, dikkatimi dağıtırsam cidden yani bir sürü robot var. İnsan hangisini kontrol edeceğini şaşırıyor bazen. Yani normalde zaten zor böyle beş bin puan yapmak. Bir de üstüne video çekmek zor oluyor. Ve bitti, evet.
Hello?
Ben kapıları kapattım.
Hello, hello?
Ve oturuyorum burada.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Şarjım var zaten. Burada gördüğünüz gibi saat sağ üstte.
Um, I actually
Derken ben nasıl öldüm acaba? Abi altı saniye vardı ve ben maskemi taktım. Evet, yani yenildik ama şimdi şöyle bir şey var. Ben orada maskemi taktım ama Golden Freddy nasıl üstüme atladı hiçbir fikrim yok. Maskeyi takmamışımdır belki de, bilmiyorum. Neyse. Yani ben orada yenerdim aslında. Her türlü almıştım da. Neyse, sorun değil. Yani bu şekilde beş bin yapabiliyorsunuz. Hepsini anlattım zaten. Şimdi son olarak size bir taktik daha vereceğim. yirmi yapıp hepsini giriyorsunuz. Hiçbir şekilde taktik ne kadar dayanacağım. Bayağı uzun süre dayandım. Bir daha gireceğim ya. <laughs> Denemek istiyorum. Onun üstüne şey getirirseniz şunların hepsini kapattım. Bakalım ne kadar dayanabileceğim. Aha, Puppet geliyor. Öbür Puppet'tan bahsetmiştim ama bu geldi. Neyse, yirmi saniye dayandık. <laughs> Rekorum otuzmuş ama neyse. Evet, yorumlarda challenge belirtmeyi unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Neyse, bir sonraki videoda daha farklı taktikler bulursam gösteririm. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.